İnsanlar daha iyi ve kutlu bir hayatın özlemi içindedirler. Zekânın gelişmesiyle içinde yaşadığı sefaletin korkunçluğunu kavrayan insan, bahtiyar olmak için bir yandan enerji harcarken bir yandan da manevi yönden bunun sebeplerini hazırlamaya uğraşmıştır. Daha iyi ve güzel bir hayat için bazen gerçekçi, bazen ülkücü, bazen de hayalci ilkeler ortaya atılmış, tarih bu ilkelerin çarpışmasıyla dolup taşmıştır. Gerçekçi ilkeler uygulanması kolay, akla yatkın gelen, kısa vadeli ve büyük fedakarlık istemeyen ilkelerdir. Türkiye'nin sanayileşmesini istemek gerçekçi bir düşüncedir. Uygulanması kolay olduğu için her aklın kabul edeceği niteliktedir. Kısa vadelidir. En çok 40-50 yılda gerçekleşecek bir plana muhtaçtır. Büyük fedakarlık istememektedir. Yapılacak en büyük fedakarlık 40-50 yıl için çalışma saatlerini biraz arttırmak, sarfiyatı biraz sıkmak gibi basit tedbirlerden ibarettir. Millet hayatında 40-50 yıla çok denemeyeceği gibi masrafından kısmak da ciddi bir fedakarlık sayılamaz. Ülkücü ilkelerin uygulanması güçtür. Bunlar her aklın kolaylıkla kabul edemeyeceği kadar parlak ve heybetli düşüncelerdir. Uzun vadelidirler ve sonsuz fedakarlık, kan ve can vergisi isteyen nesnelerdir. Fakat milletlerin gönlünü sevinç ve heyecanla dolduran yürütücü kuvvetlerdir. Tarihin en büyük kahramanlıkları ve fedakarlıkları bunlar uğruna yapılmıştır. Çetin çarpışmalar isteyen ülküler, çetin savaşçıları yetiştirmek bakımından da olağanüstü ortamlardır. Ülkücü ilkeler, uğrunda çarpışan insanları yükseltip Tanrı'ya yaklaştıran ilkelerdir. Kızıl elma da bunlardandır. Dünyada en büyük hak yaşamaktır. Ülküler insanları bu haktan vazgeçirecek kadar büyük ve kuvvetlidir. Kabul etmelidir ki binlerin hayattan vazgeçmesinde görülmemiş bir ululuk ve yücelik vardır. Hayalci ilkeler gerçekleşmesine imkan olmayan, hasta beyinlerde türemiş serseriliklerdir. Kendini insanlara sevdirerek değil, aldatarak veya zorbalıkla kabul ettirebilir. Makedonyalı İskender'in bütün insanları tek millet yapmak istemesi buydu. Anarşistlerin hükümetleri kaldırmak istemesi de budur. Son örneği ise komünizmdir.
Fakat tarihin akışı değiştirilemiyor. Sömürücülük diye ilan ettikleri, düşman sayıp savaş açtıkları burjuva metotlarına Kremlin komünistleri yavaş yavaş dönüyorlar. Çünkü 40 yıllık hayalin kendilerine neye mal olduğunu anlamaya, mali hülyadan ayılmaya başladılar. İnsanlarda anadan doğma mülkiyet düşüncesinin, hürriyet sevgisinin, millet ve din duygularının olduğunu anladılar. Dönüyorlar. Sovyetlerdeki bütün milletler kültür bakımından ilerleyip direnecek duruma geldiği için artık ister istemez kaytarıyorlar. O eski, bayağı ve utanmaz komünist urcufelerini şimdi Çinlilerle Arnavutlara, bir de bizim memleketteki solaklara bıraktılar. 1964'te Rusya'yı gezip intibalarını yazan Yugoslav edebiyat profesörü Doktor Mihailov'un şu satırları ibretle okunmaya değer. Bilhassa Rus gençleri kapitalist düşüncelerin memleket içinde geniş çapta yayılmasına yol açmakta ve Kremlin'i tehdit etmektedir. Rusya'da son yıllarda doğan ve süratle gelişen orta sınıf halk politika değil, iyi ve yüksek bir hayat seviyesi peşindedir. Ve bu haklarını elde edebilmek için de hükümetle, her türlü eski kafalı bürokrat idarecilerle mücadele etmektedir. Gelişmelere bakılacak olursa, Sovyet Rusya'nın %100 kapitalist bir ülke olarak belirmesi uzun yıllara değil, önümüzdeki birkaç yıla bağlı olan bir mesele olarak kabul edilebilir. Görülüyor ki, tarihin akışını değiştirmeye yeltenenler sonunda beyinsiz kafataslarını gerçeğin kayasına çarpacaklardır. İşçiye hak tanınması başka şey, onun medeni bir topluluğa hakim olması başka şeydir. Toplum hakimiyeti daima burjuva denilen aydın ve yürütücü sınıf kalacaktır. İşçinin hakimiyeti milletleri hotanto durumuna getirmekten başka sonuç veremez. Yugoslav profesörün yazısı bizdeki solcu hayvanların gözünü açar mı? Sanmıyorum. Onlar Mihailov hakkındaki hükümlerini elbette vermişlerdir. Faşist ve gerici. 15 Eylül 1965 Ötüken. Sayı 21. Yazan Hüseyin Nihâl ATSIZ.